Önünüzde eğiliyorum. Allah sizden razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Estağfurullah. Buraya sabahleyin gelirken kıymetli Cumhurbaşkanımızla görüştük. Dün akşam da Ankara'dan ayrılırken telefonla görüştüğümüzde Sayın Cumhurbaşkanım ben yarın sabah Allah nasip ederse Mardin'de olacağım dedim. Diyarbakır, sonra da Mardin'de olduk. Cuma'yı Kızıltepe'de kıldık. Bana dedi ki nerelere gideceksin? Saydım: Kızıltepe, Derik, Nusaybin, nasipse Savur'da yetişmeye çalışacağız. Benim kardeşlerime benim selamımı söyle. Allah nasip ederse cumartesi onlarla birlikte olacağız dedi. Selamlarını iletmek üzerime bir borçtur. Cumhurbaşkanımızın selamlarını iletiyorum. Kıymetli Savurlu hemşehrilerim, ben de bu ülkenin bir bakanı olarak kıymetli ilçe başkanımız söyledi. Burada bulunmaktan, Savur'da bulunmaktan, şu tarihin bize emanet ettiği bu şehirde bulunmaktan ve memleketine, milletine, insanına sadık Savurlu hemşehrilerimin arasında bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Allah razı olsun. Yarın kıymetli Cumhurbaşkanımız Mardin'de olacak. Recep Tayyip Erdoğan bizim için ne ifade ediyor? Şunu söyleyeyim. Ben size ne anlatsam benim anlattıklarımın çoğunu biliyorsunuz. Yaşadınız çünkü. Siz bu ülkeye hizmet etmek isteyen insanların başına neler geldiğini, ne badirelerden geçtiğini benden daha iyi biliyorsunuz. Şu sokakların dili olsa, şu kıraathanelerin dili olsa, şu dükkanların dili olsa, karşı karşıya kaldıkları ve yaşadıkları bazen ötekileştirmeleri, bazen yoksunlukları, bazen bizi adam yerine koymayıp şu parmak sallamaları hep beraber bir dile getirseler. Rahmetli Menderes bu ülkede hizmet etmeye çalıştı, idam edildi. İdam edilmekle kalmadı. Hakkında birçok iftiralar düzüldü. Rahmetli Demirel de aynı işte karşı karşıya kaldı. Hanımına iftira ettiler. Bizatihi namusuna iftira ettiler. Yapmadıkları kalmadı. Bunların her biri planlanmış meselelerdi. İtibarsız hale getirmek istiyorlar. Neyi biliyor musunuz? Siz zannetmeyin onları. Sizin sevginizi, desteklemenizi. Bize diyorlar ki sizin verdiğiniz adamlar böyledir. Gücümüzle böyle yaparız. Rahmetli Özal bu ülkede Cumhurbaşkanı seçildi. Başbakan seçildi.
Bu ülkede ilk kez alnı secdeye giden bir adam Cumhurbaşkanı oldu diye hepimiz çok sevindik. Yapmadıkları kalmadı. Bunu bilmenizi isterim. İtibarsız hale getirmek için elinden gelen her şeyi yaptılar. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Çok genç yaşta ilçe başkanlığı yaptım. İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da. 25 yaşındaydım. Türkiye'nin en büyük ilçesiydi. O gün 1 milyon nüfusu vardı. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Rahmetli Erbakan başbakan olduğunda kendi başbakanlık konutunda bu ülkenin alimlerine yemek verdi. Sen nasıl bu ülkenin alimlerine yemek verirsin diye, iftar verirsin diye bir rejim meselesi haline getirdiler. Yetmedi, Libya'ya gitti. Misafir ev sahibinin kuzusudur. Çadırda ağırladı. Başka devlet adamlarını da çadırda ağırlıyor. Onların adetleri o.
Bütün dünyayı.
Bütün dünyayı neredeyse bunu da bir rejim meselesi haline getirdiler. Ertesi gün talimat verdikleri gazetelerden yazmadıklarını bırakmadılar. İftira ettiler. Ben biliyorum, Tansu Hanım'la çalıştım, neler söylediler. Ardından Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan için tam 20 yıldır her yaptığı hizmetin, milletin emrinde olduğu her günün karşısında bir iftira ortaya koydular.
Volkan abi çantayı nerede?
Siz zannetmeyin bu iftiraların bir bölümü bu toprakların ürünüdür. Hayır. Kim ne yaptıysa geçmişten itibaren aynısını bugün de yarın da yapacaklar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bizim birliğimizi ve beraberliğimizi bozamazlar. Ne yaparlarsa yapsınlar bizim sevgimizi azaltamazlar. Bizim bir derdimiz var. Biz derdimiz olduğu için bugünlerde yollardayız. Dün de yollardaydık. Derdimiz olduğu için dün sabah Mersin'de sabahın saat 3.30'unda 4'ünde Mersin'e giderek 5'te kahraman evlatlarımızı uyuşturucuyla mücadele için sokağa çıkardık. Ondan bir gün önce Şanlıurfa'daydık. Derdimiz var bizim. Bu derdimizi anlatmak zorundayız. Biz alelade bir millet, biz alelade bir memleket, biz alelade bir ülke değiliz. Biz etrafımızdaki coğrafyaya sorumluluğu olan bir milletiz. Biz dünyaya sorumluluğu olan bir milletiz. Biz Mevlana'nın bize ne söylediğini, biz bu coğrafyada Hacı Bayram-ı Veli'nin bize ne söylediğini, Pir Sultan Hacı Bektaş Veli'nin ne söylediğini, şuradaki Veysel Karani'nin bize ne söylediğini, İdris-i Bitlisi'nin ne söylediğini bilen bir milletiz. Biz etrafımızdaki coğrafyada ve coğrafyada Arap'ın, Kürd'ün, Türk'ün, Çerkez'in ne anlama geldiğini bilen bir milletiz. Vallahi Amerika'da ayağa kalksa, vallahi Avrupa'da ayağa kalksa dünyaya söyleyeceklerimizi bizden alamaz, alamaz, alamaz. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Tayyip Erdoğan bize bunu ifade ediyor. Tayyip Erdoğan sadece bizim ülkemizin cumhurbaşkanı değil. Bunu bilesiniz. Suriye'den Irak'a kadar, Libya'dan Yemen'e kadar bugün dünyanın en büyük ekonomik krizini çeken ve buradan onların çocuklarını bile düşünen, ta Arakan'a kadar bütün Müslümanlara elini uzatan, dünyada bugün gıda krizini tahıl koridorunu açarak çeken, bugün bir taraftan enerji krizini enerji koridorunu oluşturarak çekmeye çalışan, yapmaya, çözmeye çalışan, sadece o değil, mazlumların ve mağdurların bugün yegane sahibi olan, aynı zamanda Kabe-i Muazzama'da bugün tavaf edenlerin Allah'ım bu Müslüman yurduna ne olursun bir felaket getirme, sen yardım ol, yardım et diyenlerin baktığı ve bugün yapacaklarımıza yeni başladığımız bir ülkenin lideri ve dünyanın ve ümmetin umududur. Ben sizin kardeşinizim. Ben sizin kardeşinizim. Ailem Karadeniz'den 100 yıl önce İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Kardeşliğin ne olduğunu kendi sokağımdan bilirim. Bizim sokağın ismi Nazlı Sokak'tı. Kayseri'den Afyon'a kadar. Kürt teyze dediğimiz, bizim elinde büyüdüğümüz, büyüğümüzden Rize'ye kadar, Trabzon'a kadar, Sinop, Ayancık'a kadar, Bulgaristan'a kadar, eski ismiyle Yugoslavya'ya kadar, Kosova'ya kadar, Manastır'a kadar memleketin birçok yerinden, suyun ötesinden her insanın yaşadığı bir sokakta büyüdüm. Gazi Mahallesi bizim hemen ötemizdeydi. Türkiye'de meşhur Gazi Mahallesi. Şunu söylemek isterim. Hemen yukarımızda Diyarbakır marketleri vardı. Bu ülkenin böyle bir derdi, böyle bir sıkıntısı yoktu. Amerika'nın ve Avrupa'nın birbirimize düşürebilmek için ortaya koyduğu bir dert ve sıkıntıydı. Herkesi, dindar, Müslüman, Kürt, Alevi, herkesi ötekileştirmeye çalışan, insanları memleketlerine göre, nüfus kağıdında yazdığı şehre göre ve ile göre tasnif etmeye çalışan bir anlayışın üzerine düşürdüler. Bize Peygamber Efendimiz veda hutbesinde sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir emanet bırakmadı. Böyle bir söz bırakmadı. Bize böyle öğretmedi. Ve bunu yediremediler. Bunu Türkiye'de bunu bizi birbirimize düşmeyi beceremediler. Düşürmeyi beceremediler.
Tayyip Erdoğan bizim için ne ifade ediyor? Çok net. Sadece yol yapmadı bu adam. Sadece dünyanın en büyük havalimanını yapmadı. Sadece insan hava araçları yapmadı. Sadece helikopter yapmadı. Sadece şehir hastaneleri yapmadı. Sadece çocuklarımızın daha iyi okuyabileceği üniversiteler 81 vilayette yapmadı. Başka bir şey yaptı. Bu ülkede yaptırılmak istenmeyen başka bir şey yaptı. Bu ülkede ben dindarım ve Müslümanım diyenlerin 28 Şubat sonrası sağa sola kaçıştığı, acaba söylersem bir şey olur mu dediği bu ülkede herkesin göğsünü açabilecek derecede ben Müslümanım, dindarım diyebileceği bir Türkiye'yi bu milletle beraber oluşturdu. Yetmedi. Bize bir tek şey lazımdı: özgüven. Herkesin kendisini ifade edebildiği bir özgüven. Bizim özgüvenimiz sadece bize lazım değil. Vallahi de billahi Bağdat'a lazım. Vallahi de billahi Şam'a lazım, Erbil'e lazım. Bu coğrafyaya lazım, Libya'ya lazım, Yemen'e lazım. Yeter artık. Kendilerindeki bütün sorunları bizim üzerimize yükleyerek, bu garip coğrafyanın üzerine yükleyerek, bizi geri kalmış ülkeler sınıfına sürekli iterek bir anlayışı ortaya koymaya çalışanlara karşı bize özgüven lazımdı. Kürdün Kürt dediği, Alevi'nin Aleviyim dediği, dindarın dindarım dediği, herkesin kendisini ifade edebildiği bir Türkiye'yi Tayyip Erdoğan oluşturdu. Bu milletle beraber oluşturdu. Arap'ın Arap'ım dediği, herkesin, kimsenin korkmadığı, çekinmediği bir Türkiye'yi. Anlatıyorum. İnsanlar kendi şehirlerinin plakalarını arabalarına takmaktan çekiniyorlardı. Bırak öteki işleri. 47 plakayla hadi İstanbul'a gitseydiniz 20 yıl önce. Göreyim ben sizi. 21 plakayla İstanbul'a gidilseydi hadi bakalım 20 yıl önce, 15 yıl önce. Göreyim ben sizi. Şimdi 47 plakayla 780 bin kilometre kare her santimetre karesine gidildiğinde Mardin medeniyetinin çocukları geldi diye herkes kucaklıyor. Tayyip Erdoğan sadece yol yapmadı. Sadece üniversite yapmadı. Sadece şimdi doğalgaz çıkarmıyor. Sadece Gabar'da petrol çıkarmıyor. Başka bir şey yaptı. Bu coğrafyayı yeniden ayağa kaldırdı. Sadece Türkiye'yi değil, bu coğrafyayı ayağa kaldırdı. Daha yeni başladık. Daha çok işler olacak. Ne kadar kıskanırlarsa kıskansınlar. Neymiş? Zeynel Abidin Bey de burada. Diyorlardı ki ben çocukluğumda, gençliğimizde anlatırlardı bize Amerika'yı, Avrupa'yı. Büyük planlar yapıyorlar. Ulan ne büyük plan? İşte 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık, 100 yıllık planlar. Abo biz 3 ay önümüzü göremiyoruz. Onlar 100 yıllık planlar. O kadar büyütüyorlar ki.
Hani yapsalardı? Bu kışın donuyorlar değil mi? Kaloriferler 18 derecede olsun, 17 derecede olsun. Sonra efendim? He, acaba sobalara mı dönsek? Dönüyorlar. Acaba Tayyip Erdoğan bu koridoru açar da bize bir faydası dokunur mu?
Gaz gönderir mi?
Gaz gönderir mi? Aynen öyle. Bugün de onlara inat Avrupa'nın en büyük denizin üzerindeki gaz tesisini açtı Silivri'de.
Bravo, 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 bravo.
Yetmiyor. Yusufeli'de dünyanın en büyük barajlarından birisini açtı. Daha devam edecek bütün bunların hepsi. Şimdi onlar buraya gelirler miydi? Tahıl koridorunun açılması için, gıda krizinin çözülmesi için kıymetli Savurlular, onların burnu o kadar büyüktür ki Türkiye ve Tayyip Erdoğan ayağına gelmezlerdi ama iş zora düşünce tıpış tıpış geldiler.
Aynen.
Geldiler değil mi? Hem Türkiye'nin ayağına hem de Tayyip Erdoğan'ın ayağına geldiler. Biz ilk kez Batı'yı böyle yakaladık. İlk kez bu kadar aciz yakaladık. İlk kez bu kadar ne yapacağını bilmeyecek bir şekilde yakaladık. İlk kez yaşlanan bir Batı'yı yakaladık genç bir Türkiye ile beraber. Hep beraber yakaladık. Hiç merak etmeyin. Tayyip Erdoğan güçlü bir şekilde dünyayı avucunun içini bildiği gibi biliyor bir şekilde yolculuğuna devam ediyor. Ve hiç onların önünde eğilmedi. Sadece milletin ve Allah'ın önünde eğildi. Hiç korkmadı. Hiç çekinmedi. Hiç onlara karşı bu milleti büyükelçilerle masada paylaşmadı. Hiç bu ülkenin yarınlarına ait umutlarını onlara sömürtmedi. Çünkü onların sömürgeci olduğunu biliyorlar. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Çok büyük devrimler yapıldı Türkiye'de. Onların yapamayız dediklerini, yaptırmayız dediklerini Türkiye yaptı. Şunu anlatıp sözlerimi toparlayıp bitireceğim. Çocukluğumuzda dedem bizi İstanbul'da camilere götürürdü. Fatih'e, Sultanahmet'e, Süleymaniye'ye, Yeni Cami'ye, her cuma bir camiye götürürdü. Anlatırdı. Süleymaniye şöyledir. Tarihiyle beraber. Anlatırdı Fatih şöyledir. Biz Sultanahmet'e giderdik. Büyük camiydi. Mavi cami. Anlatırdı. Çıkardık Sultanahmet'ten. Ben öteki taraftaki camiyi sorardım. Dede buraya bizi niçin götürmüyorsun diye. Dedem aksakallı bir adamdı. Başını öne eğerdi. Biz göremedik. Allah inşallah size görmek nasip etsin.
Allah.
Tayyip Erdoğan'ın öyle bir yüreği var ki bu milletin yitiklerini bu milletle bütün buluşturdu. Ayasofya'da bu milletin alnını secdeye getirmeyi sağladı. Cenab-ı Allah da bunu nasip etti.
Şunu söylemek istiyorum. Yarın kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Mardin'e gelecek. Mardin'de Savurlar şu anda biz şerefleniyoruz. Yani gelecek demek eksik olabilir. Şereflenecek. Bir büyük medeniyettir burası. Eğer Avrupa ve dünya bu medeniyetten şu parmağının tırnağımızın ucu kadar anlamış olsaydı bu sömürgecilikleri yapmazdı. Bu Irak'ta yaptığı demokrasi getireceğim diye, Afganistan'da barış getireceğim diye yüz binlerce insanın ölümünü sağlamazdı. Ege ve Akdeniz'de hayatını kaybeden 8 aylık 9 aylık bebeklerin hayatlarını kaybetmesini temin etmezdi. Biraz bu medeniyeti anlasaydı. Bizim bir görevimiz var. Onlara bu Mardin medeniyetini, bu Anadolu medeniyetini, bu kardeşliği hep beraber anlatacağız. Daha yapacak çok işimiz var. Bu yıl 3 milyon insan ne zaman bu terör tam anlamıyla kazanacak, onu nasıl anlayacağız? 6 milyon, 7 milyon, 10 milyon insan koşarak geldiği zaman diyorlar ki Mardin'e gelenler, uy bu Mardin çok güzelmiş. Mardin 1000 yıl önce de güzeldi, 1000 yıl sonra da güzel olacak. 1000 yıl önce de tarihiydi, 1000 yıl sonra da. Biz Savur'la gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. AK Parti teşkilatının önünde size hitap etmek benim için ayrı bir şeref. Sizi bu akşam daha fazla yormayayım. Ama bilesiniz şuradan hepinizin yüzleri ve gözleri bizim için aydınlık, parlak, o kadar nurani, o kadar bize bir şey ifade eden bir şekilde gözüküyor ki Allah bizi size mahcup etmesin inşallah.
Bakan, sizi seviyoruz.
Bu vesileyle biz de size hürmet ediyoruz. Bu vesileyle Savur'da bulunmaktan, sizin huzurunuzda bulunmaktan büyük bir onur duyuyorum. Yani inşallah Savur gümbür gümbür Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la, sevgilisiyle beraber buluşacaktır. Buna olan inancım tam. Allah bizi size mahcup etmesin. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız.